Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi e, bir tavşan, e, abimin kanalındayız şu anda. Abime sürpriz yapacağız. Ona bir tavşan aldık. Şu an haberi yok onun. E, çok heyecanlıyım. O arkadaşına gelmişti. E, parka gitmişler. Biz onu alacağız şimdi. Çok heyecanlanacak.
Bak orada. Uzakta dur. Buradan.
Gerçekten mi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arda, merhaba.
Gel bak, ayakkabı çok güzel.
A- Ay- Aytaç, sana ayakkabı aldık, sürpriz. Çok beğendiğim bir ayakkabı aldık.
Tavşan! Tavşan almışlar bana.
Dur dur, elini alma, kaçmasın.
Dur dur dur.
Kaçmasın.
Kaçmaz kaçmaz.
Arda gel gel, sen de gel Arda. Arda.
Arda? Arda var. Mutlu olduğunu söyle.
Ar- Arkadaşlar çok mutlu oldum. Annemle babama teşekkür ederim. Bana aldıkları için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum.